Tamam mı abi?
Bin kaldı.
Bin.
Tavuk pazarını burada kurduk arkadaşlar bakın.
Evet. Evet Remzi abiye parasını verdik.
İsmail abi, Remzi dayı pazarlık sıkı parasını verdik.
Evet. Şimdi tavuk alıyoruz abi.
Allah bereket versin.
Çekelim bu abi.
Evet arkadaşlar bakın. Renk renk,
Mecbur öyle. Ben de perik abi.
desen desen, Hintlerimiz var, atakslarımız var.
Şey. Kasım'ı görmüyor musun? Kasım'ı niye gittim ki?
Beyaz bunlar tintet mi bilmiyorum ne olduğunu.
Şeyden. Abi ben şimdi buya bak.
Kırmızılar var, lohmanlar var.
Bak. Şu ben sürekleri alayım abi sürekleri. Ne diyorsun abi?
Tamam.
Remzi Bey nerede?
Remzi Bey.
Remzi Bey.
Ben videoyu çekeyim, siz şey yapın.
O gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Çilli horozlarımız var. Denizli tavuklarımız var. Horozumuz var burada bakın. Süsek tavuklarımız var. Burası Remzi dayının çiftliği arkadaşlar bakın.
Ama gidiyor kes şimdi.
Remzi dayının çiftliği burası. Almak isteyenler Remzi dayıya müracaat edebilir. Videomu şimdi kapatıyorum.
Ölüyor, ölüyor, kes, kes.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça.